Ee, ilk sefer Dubai'ye gittim. Çok büyük bir şehirdi. İlk sefer yurt dışında çalışmak ne bileyim benim için çok büyük bir gururdu yani. Çünkü Esfera sayesinde ben gittim şirket sahibinde. Yani e, gereken montaj şeklinde en e, sağlıklı, en güzel şekilde yapmaya çalıştık. Ha, ihracat olmasaydı yurt dışı hayalim var mı? Tabii ki vardı. Yani daha böyle e, montaj olarak değil de gezmek olarak gelmek isterdim. Ama nasipte montaj ve e, Esfera sayesinde gitmiş oldum. Gezmeye tabii fırsat buldum. E, şirketimiz zaten montajdan sonra e, dışarı çıkmamıza izin verildi. Çünkü biliyorsunuz bilmediğim bir şehir. Şehirde nasıl gezilebilir bilmiyoruz. İzin alarak çıktık.
Abi isim soyisim ve ne zamandır burada çalışıyorsun?
Eşref Biçer, beş senedir burada çalışıyoruz. Ee, Esfera şirketinde çalışmaya başladık. İlk yurt dışına çıkışımız burada başladı. Daha önce hiç yurt dışına çıkmadık. Montajımız hiç olmadı. Gezme olanağımız olmadı. İlk defa Esfera sayesinde dışarıya çıktık. Fransa bizim için ulaşılmazdı, ulaştırdı. Sağ olsun Esfera'ya.
iki bin yirmi birden beri yaklaşık on ülkeye ihracatımız var. Bunlar Avrupa'da Avusturya, Belçika, Hollanda, Almanya, Fransa, Karadağ, Romanya, Macaristan. Onun dışında şu an Güney Afrika'da Gana ile çalışıyoruz ve Güney Afrika ile çalışıyoruz aslına baktığınızda. Belli başlı projelerimiz var. iki bin yirmi üç sonuna kadar da olan hedefimiz yaklaşık elli ülke ile çalışmaktır.
Sadece ürettiğimiz ürünlerin gönderimi değil, ayrıca e, nakliyesi, montajı ve birçok farklı e, satış sonrası desteği vermekteyiz hizmet olarak. Ayrıca e, montaj ekibimiz yurt dışı hizmet de vermekte. Çalışan neredeyse bütün arkadaşlarımız ekipteki e, pasaportuna ve e, gideceği ülkeye göre vizesine sahip.